Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, her geçen gün, her geçen saat, her geçen dakika yaşam alanlarımız yok oluyor. Artık dünyada ve ülkemizde solunacak hava, içecek su, barınacak yer bulamayacak kadar hayati riskler taşıyan bir iklim kriziyle karşı karşıyayız. Dünyanın birçok bölgesinde temel ihtiyaçlarına, temiz su ve temiz havaya bile ulaşmakta zorluk çeken milyonlarca insanın yaşam hakkı gasp edilmektedir. Kim tarafından gasp edilmektedir? Ne yazıktır ki sözde iklim krizini önlemeye çalışan, krizde en fazla sorumluluğu olan ülkeler tarafından gasp edilmektedir. Tüm anlaşmalara, tüm uyarılara rağmen sanayi yoğun ülkeler fosil yakıtları kullanmaya devam ediyor. Tarım alanları, ormanlar tahrip ediliyor, acımasızca yok ediliyor. Birleşmiş Milletler'e sunulan resmi karbon emisyonunu azaltma taahhütleri ne yazık ki yerine getirilmiyor. Vaatler sadece sözde kalıyor. Az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler, gelişmiş ülkelerin ihtiyacını karşılamak için kendi ormanlarını yok ediyor. En önemli karbon yutakları ormanlarımız her yıl dünyadaki karbon emisyonlarının yaklaşık yüzde otuzunu emiyor. Bunu bilen, tespiti yapan gelişmiş ülkeler bilerek ve isteyerek kendi yaşam alanlarından uzak bölgelerdeki ormanları şirketler aracılığıyla talan ediyorlar. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü raporuna göre dünyamız son otuz yılda ormanların yüzde dördünden fazlasını kaybetmiştir. Kaybettiğimiz orman alanı Hindistan coğrafyasının yaklaşık yarısı büyüklüğünde tam bir milyon yedi yüz yetmiş dört bin dokuz yüz yirmi yedi kilometre kare orman alanıdır. Bu korkunç tablo sözde gelişmiş ülkelerin en önemli çıkmazıdır. Değerli milletvekilleri, ülkemizde iklim değişikliğinin kontrol altına alınması, doğa talanının önüne geçilmesi konusunda en büyük sorumluluk iktidarındır. yirmi yıldır yaşamdan çok yıkımı önceleyen A K P politikaları sonucu doğal zenginliklerimiz, ormanlarımız, sularımız, denizlerimiz, verimli topraklarımız vahşi kapitalist sermayenin emrine verilmiştir. Ülkemizde ekolojik yıkımın tek sorumlusu da A K P'dir. iki bin bir yılında yirmi altı milyon üç yüz elli bin hektar olan tarım alanı iki bin yirmi yılında yirmi üç milyon yüz otuz yedi bin hektara kadar gerilemiştir. Tarım alanlarında on dokuz yılda yaşanan kayıp yüzde on ikileri geçmiştir. Bu da milyarlarca lira maddi kayıp, yüz binlerce istihdam kaybı oluyor.
A K P'nin uyguladığı canlı yaşamını görmezden gelen politikaları sonucu ülkemizde iklim krizinden ciddi anlamda etkilenmiş ve tetiklenmiş, altmış yetmiş yıl önce hiç gözlenmeyen hava sıcaklıkları günümüzde sıkça yaşanmaya başlamıştır. Özellikle Akdeniz bölgesindeki ısınma dünyanın birçok bölgesine göre çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşmekte, yağış miktarları da azalmaktadır. Akdeniz'deki kuruma ve ısınma ormanların sağlığını zayıflatmakta ve hızlıca kontrolden çıkabilecek orman yangınlarının olasılığını ve şiddetini de maalesef arttırmaktadır. Bunun en acı örneğini de iki bin yirmi bir yazında Akdeniz'de gördüğümüz kontrol edilemeyen orman yangınlarıdır. Yangınlarda canlı yaşam yok olmuş, ekolojik denge de maalesef alt üst edilmiştir. Değerli milletvekilleri, Trakya'nın en güzel toprakları, Trakya'nın oksijen merkezi ıslancalar, su tutan kayın ormanları tüm uyarılarımıza rağmen hala talan edilmeye de devam edilmektedir. Oksijen fabrikalarımız yok edilip kırma eleme tesislerine, madencilere de şu anda teslim edilmiştir. Yeşil vatanımız, ormanlarımız ülkemizin dört bir yanında adeta yağmalanmaktadır. Yıkma, dökme, kazma, patlatma projeleri Kırklareli'miz gibi Türkiye'mizin eşsiz coğrafyasında maalesef tehdit etmektedir. Projeler arttıkça ormanlarımız, sularımız azalıyor, toprağımız ve oksijenimiz kirleniyor. Düşen yağışın azalması yeraltı su kaynaklarının da daha fazla tüketilmesine sebep olmaktadır. Özellikle kurak yıllarda tarımdaki su ihtiyacının artmasıyla birlikte yüzey suyuna ek olarak aşırı yeraltı suyu tüketimi sulak alanların yok olmasına ve toplu canlı ölümlerine de neden olmaktadır. Ne uğruna bu topraklarımızı oyratça kullanmasına izin verdiniz? Buradan iktidara soruyorum. İzin verdiniz, peki neden denetlemediniz? Hadi denetliyorsunuz. Neden her proje bir yıkım getirdi? Doğanın çığlığına, gözyaşına neden oldu? Unutmayın, doğaya yapılan zulmün hesabını doğaya canımızla, malımızla er geç ödüyoruz değerli arkadaşlar. Değerli milletvekilleri, ülkemizin en verimli Trakya Ovası'nın ortasından iki yüz seksen üç kilometre uzunluğunda bir zehir akıyor. Ergene'yi yirmi yıldır film izler gibi sadece izlediniz. Kendinizden başka herkesi de suçladınız. Bataklığı kurutamıyor ama sivrisineklerle de sürekli uğraşıyorsunuz. Trakya'nın, Kırklareli'nin bereketli topraklarını, eşsiz coğrafyamızı yağmacıların kucağına attınız. A K P ve bunun sorumluları bu vebalden emin olun ki asla ve asla da kurtulamayacaktır.
Bize değil, kendi çocuklarına, hatta doğmamış torunlarınıza dahi hesap veremeyeceksiniz. A K P bunları yaparken kim kazandı peki, kim kaybetti bakmak isterseniz kazanan belli. Vahşi sermaye kazandı ve yandaşlar kazandı. Kaybedenler kim? Çiftçiler, esnaflar, işsizlerimiz, gençlerimiz, orman köylümüz, Kırklareli'nde geleceğini kuracak olan çocuklarımız da maalesef kaybetti. Yeşil denince doların yeşilini düşünmekten alamıyorsunuz kendinizi. Ülkemizin yeşil örtüsünü katledip yeşilliklerimize, maviliklerimize de beton döktünüz arkadaşlar, beton. Değerli milletvekilleri, ne yapacağız, neler yapmalıyız? Yarın değil, bugün hemen ne yapmalıyız? Sadece anlayış değişikliğine ihtiyacımız var. Bireylerin ve çıkar gruplarının değil, çoğunluğun korunma ihtiyacı olanların çıkarlarını gözetmek emin olun ki yeterli olacaktır. Dünyanın en güzel coğrafyasında yazı ve kışı aynı anda yaşadığımız, yılın üç yüz altmış beş günü güneş gören güzel ülkemizde kaynaklarımızı verimli kullandığımızda iklim krizinden en az etkilenmemiz mümkündür. Hemen hiç vakit geçirmeden güneş ve rüzgar enerji kapasitemizi akılcı bir şekilde arttırmamız gerekiyor. Kömür ve doğal gaz santrallerinin kademeli olarak kapatılmasına başlamalıyız. Yenilerine de kesinlikle ve asla izin vermemeliyiz. Tarımda vahşi sulamadaki su kayıplarına çözüm olan yağmur ve damlama su sistemlerini hemen kurmalıyız ve hayata geçirmeliyiz. Türkiye net sıfır emisyon hedefini iki bin elliye kadar güncellemeli, ara hedeflerini de beşer yıllık dilimlerde ortaya koymalıdır. İklim kriziyle mücadelemiz iklim adaletinin sağlanması yönünde şekillenmelidir değerli arkadaşlar. Temiz ve sağlıklı bir çevrede, dengeli bir iklimde yaşama hakkının bir insan hakkı olarak değerlendirilmesi gerekiyor. Kirlilikten zarar gören yurttaşların insan haklarının ihlaline karşı veya doğa adına hak arayabilmesinin de önü açılmalıdır. Anayasanın elli altıncı maddesinin kapsamını genişleterek temiz toprak, temiz hava, temiz su hakkı sağlanmalıdır mutlaka. Temiz içme suyuna ve temel gıdaya ücretsiz erişim hakkı ve dengeli bir iklimde yaşama hakkını sağlamak zorundayız. İklim krizinin etkilerinin en aza indirilmesi için Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun gençlerimize yaptığı çağrı toplumun tüm kesimleri tarafından heyecanla karşılanmıştır. Gençlerimizin masmavi ve yemyeşil, sağlıklı ve bereketli topraklara sahip Türkiye hedefimizde sorumluluk almasını istiyoruz. Dünyaya örnek olacak ekolojik sıçramayı biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak gençlerle birlikte yapacağız.
Canlıların yaşam hakkına saygılı, yeraltı ve yerüstü kaynaklarını ekolojik sınır ve şartlara uygun olarak değerlendiren anlayışı gençlerle hakim olacağız. Doğal ekosistemin korunması, eski haline döndürülmesini koordine edecek gerçek bir iklim bakanlığını kurarak bakanlığın kadrolarını gençlere teslim edeceğiz. Umutsuzluk yok. Onu bir defa söyleyeyim. Biz gençlere güveniyoruz ve onlarla birlikte yaşanabilir bir Türkiye için yarınları inşa edeceğiz. Bugün harekete geçmezsek inanın yarın son olur. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.